Sevgili izleyiciler, şimdi e, Gevaş'a götüreceğiz sizi. Van Valisi ve Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Mehmet Emin Bilmez bu defada Gevaşlı muhtarlarla bir araya geldi. Vali Bilmez muhtarlara aşı konusunda duyarlı olmaya çağırdı. Bilmez her muhtarımızın otuz kişiyi aşıya gönderirse süreci çok hızlı olacaktır dedi.
Merkezini de bu kapsamda yine kendi imkanlarımızla yaptık.
Van Valisi ve Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Mehmet Emin Bilmez bu defada Gevaşlı muhtarlarla bir araya geldi. Programda konuşan Vali Bilmez, muhtarları aşı konusunda duyarlı olmaya çağırdı.
Ne olur aşı konusunda tekrar o duyarlılığımıza devam edelim. Ve her muhtarımız günde otuz kişiyi aşıya gönderirse biz bu süreci çok hızlı e, atlatırız. E, bu konuda sizlerden ciddi anlamda e, destek e, bekliyoruz.
Programa AK Parti Van Milletvekilleri Abdullah Atarvaz, Osman Nuri Gülaçar, Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Fatih Çelikel, Gevaş Kaymakamı Hamit Genç ve kurum amirleri katıldı.
Bu bölgenin geleceği, bu bölgede yaşayan insanlarımızın, çocuklarımızın, torunlarımızın geleceği adına yine AK Parti'nin yanında yer almayı, AK Parti'ye destek vermeyi, AK Parti'den hizmet istemeyi ve beklemeyi bilelim. Unutmayalım.
Gevaşlı muhtarların sorunlarını ve taleplerini tek tek dinledi.
Vaski'de sekiz yüz.
Tabii ki Gevaş'ın sorunları var sevgili izleyiciler. Bunu ileriki süreçte sizlerle Gevaş halkının bazı şikayetleri var. Gevaş'ta bazı problemler var. İleriki süreçte bunları sizlere aktaracağız, anlatacağız, kamuoyuyla paylaşacağız. Bilginiz olsun.